Evet. Bir tane kuş var. Bana da hatıra olsun. İlk teki uçumu olsun bu onun. Gel gel. Kanadından tuttum ama idare et. Dur. Gel. Gel. Heh. Evet. Bu benim sevdiğim Nazım abiyle benim dansöz dediğim dişinin yavrusu. Yalnız anne öldü. Bu elimde böyle kaldı. İnşallah erkek çıkacak bu. Neneye vuracağım. İlk uçuşu bakalım ne yapacak. Normalde hiç teke kaldırmadı. Görelim yapacakları. Çok yakın gezmeye başladı kafamızda. Evet. Benim için o yer hakimiyeti de önemli bu kuşta. Bakacağız. Daha hava oyununu yapıyor. Bu ilk teke yani böyle boşta uçurduğum olsun bugün. Çünkü taklayı sertleştirdi. Yani bu ben de şöyle yapıyorum kuşu teke alırken. Takla sertleştirmeye başladım mı ben teke çekiyorum hayvanı. Ayrılmasını, şey yapmasını beklemiyorum. Sadece taklasına bakıyorum. Takla baş kaldırarak attığında ayırmaya başlıyorum. O kendisi hırsını havada tek başına alsın. Rahatlasın, dolansın. Her şekilde takılıyorum. Çok sürpriz bir sezon yaşıyorum. Çünkü bütün kuşlar neredeyse 16 kuşumuz gitti. Elimde sadece bir çift kaldı. Bak geziyor kuş. Çok açık geziyorlar bunlar. O da babası, şu miski göstereyim. Nazım abinin hediyesidir. Utrecht'teki kuşçu. Onun yavrusu bak. Çok açık geziyor. Ay maşallah. Olacak bu erkek. Yani boş boş bir kuş değil. Ben notumu verdiğim hayvanla yanılmam abi. Benden geçti. Yani başardı şu anda, yavrulukta okey aldı. Artık gerisi zamanla yapacağı hünerlere bağlı. Ne yapacak, ne edecek. Ya belki atmaca yiyecek, bilmiyorum. Geziyor çünkü. Ama iyi bir kuş.
Biz de elimizden geldiğince emek vereceğiz. Çok. Bak bak. Ta var ya. Şöyle yapayım. Öbür mahallenin orada uçuyor yemin ederim. Rahat bir şöyle bir 700 gözden kayboldu. 700-800 metre gidiyor. Şöyle dışarıdan bir de size göstereyim. Arka bahçenin oradan gezdiği yerleri. Burası da benim evin arka bahçe. Bak kuş görüyorsunuz mu? Nerelerde uçuyor? Bak bak bak. Hay Allah'ına kurban be. Bak bu hayvan atımlı olacak. Yazın bunu. Atımlı ve taban taklalı. Atımı da yani yaparsa gerçekten yani güzel atım yapacak. Tam benim istediğim tarzda bir kuş olur. Ben kuşta atımı severim abi. Hele bir de attıktan sonra taban taklalı giderse o. Bak kuş daha nerede? Yaklaştırayım, zoomlayayım, geri çekeyim. Siz görün yani ya. Baş kaldırdı. Bu şekilde bir ay izin hakkım var. Bir aya kadar bu hayvan 10 numara 5 yıldız. Aferin, havada oyna. İyice bir boşalt kendini. Şimdi bir de yerine in. Bak baba bastı gitti. Geniş geziyor ya mübarek. Ha, geliyor. Bak. Geliyor. Geli mi meli mi süzülü mü? Ben buradayım diyor bu. Arasan bulamazsın böyle kuşları abi. Allah'ına kurban senin ben. Herkesin gönlüne göre veriyor Allah. Ay maşallah sana. Ay maşallah sana. Ama ne yazık ki izine gideceğim. İzinden sonra da tüye girecek bu. Daha en aşağı bir dahaki 10. 11. aya kadar uçamaz bu. Bak gelişe bak, gelişe gelişe. Gel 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 gitti. Geldi. Allah Allah. Bak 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 bak. Hedef üstünde bak. Bak bak neler de yapıyor bak. Bak amcası bak.
Bak. Ben yavaştan bir kuş sereyim buna. Sapıtmadan diğerini insin de. Ay canını yiyeyim senin be. Ulan var ya, ilk teki de böyle yapılmaz ki ya. Ayıp ediyorsun be. Oo düştü. Toparladı. Nazara ettik lan kuşu. De buna bir kuş koyayım altına da boşa düşmesin. Bak bak bak. Ya kuş yok yani, yanlış anlamam hiç. Sonra altta kuş var falan filan deme. Gel. Gel. Şimdi de inişine gelecek. Gel. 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 Gördü kuşları bak. Hop hemen döndü. Bunlar da bizim kendi şeylerimiz. Gel. Topalım benim ya. Topalım topalım. Bu da sürpriz arkadaşlar. Maden Nazım Güzel'le ortak bir çalışmamızdır. Eğer olursa, oynarlarsa ana duruyor. Tekrardan birleştireceğim. Nazım abiden alırım onu. Ama oynarsa büyük oynayacaklar. İnanıyorum. Şimdi bunlara yem vereceğim de bir posta daha şeyleri uçuracağım. Yavruları. Bak bak, kuş serdim gelmedi.
Baba? Ne?
Evet. Oo. Şeye bak.
Kim uçuyor baba?
Gel gel, kımırdama. Oo, çatıya düşecekti.
Kim baba?
He?
Kim uçuyor?
Dur dur. Gel gel. Adam adam. Hadi bismillah.
Oo.